Selam dostlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle arkadaşlar bayramın son gününden çarşamba gününe geldik. <clears throat> Yani işin son gün, işin ilk günü, pardon yanlış söyledim. Şimdi bir mal taşıma gününe beraberiz. Şöyle koyayım. Taşıdığım malı görün. Şöyle arkadaşlar bir mal taşıma gününe beraberiz. Şimdi arkadaşlar ben konuşacağım. Sesim inşallah oraya geliyordur. Yani şimdi şu yağmurda anlamıyorum, sesimin oraya gelip gelmediğini anlamıyorum. Yani koruyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Ama inşallah oraya geliyordur. Geliyorsa ne mutlu bana diyelim. Ama dediğim gibi inşallah geliyordur. Bakalım. Ha arkadaşlar, ben sesi videoyu bayağıdır kanala video atmıyorum. Sebebini söyleyeyim size. Sebebi arkadaşlar cidden çok yoğunum. Yani iş olsun, maç olsun, bayağı yoğunum. Zaten bu bayramda işte biraz gezdiğimizden dolayı ondan çok bir şey yapamadım. Ama video gelecek. Şu an mesela atıyorum mesela bu duyuru videosu bu arada. Duyuru mal taşıma videosu diyerekten yüklüyorum ben bunu büyük ihtimalle. İşte şu an atıyorum ki ufak bir boş zamanım oldu. Şu an mal taşıyoruz. Hatta çok fazla iş yok. Ondan böyle çekebiliyorum. Ama onlarda cidden çok yoğunum. Yani çok aşırı bir yoğunluk var. Sesim inşallah geliyordur video. İnşallah, yoksa boş çekmiş olmayalım bu videoyu. Neyse. Video gelecek arkadaşlar. Hep bunu diyorum ama atamıyorum. Yani şimdi bana büyük ihtimal kızıyorsunuzdur. Mehmet diyorsun video gelecek gelecek diyorsun ama bir türlü gelmiyor diyorsun. Çekmeye çalışıyorum yani. Minecraft Pod'u şey biliyorsunuz bilmiyorum. Çok spoiler vermek de istemiyorum böyle telif falan yer diyetten. Onun bir tane video hazırlamayı düşünüyorum. Minecraft ayarlayacağım. Minecraft'tan mod çekmeyi düşünüyorum. Baba çekecektim, olmadı. ETS çekecektim. Hatta çektim videoyu gönderemedim. Bir şekilde yapacağız artık arkadaşlar. Sizden ihtiyacım benden aboneliğinizi ve beğeninizi çekmemeniz. Bunları yapmazsanız sevinirim. Abone kalın, abone olun, bir like atıp abone olmayı unutmayın. Videoya gelecek. Biraz geç de olsa gelecek. Hadi görüşürüz.